Selamlar. Bugün senin için İbnü'l-Cevzi'nin Minhacü'l-Kasıdin eserinden oldukça derin bir konuya giriyoruz.
Evet, selamlar.
Konumuz Allah'a yönelik muhabbet yani sevgi, şevk yani o yoğun özlem, ünsiyet, yakınlık hissi ve rıza yani ondan razı olma halleri.
Hı hı.
Kaynağımız diyor ki bu manevi haller en yüce mertebeler ve birbirleriyle çok yakından ilişkili. Amacımız da bu kavramları biraz açmak, senin için netleştirmek, neden önemli olduklarını konuşmak.
Evet, kaynak metin daha başlarken çok kritik bir şey söylüyor aslında. Diyor ki Allah sevgisi öyle kuru bir görev, bir zorunluluk değil.
Evet.
Bilakis kalpte hissedilen canlı, gerçek bir duygu. Ama tabii hemen akla şu geliyor. İyi de beş duyuyla algılayamadığımız bir varlığı nasıl seveceğiz?
Aynen. Temel soru bu.
Metin tam da bu can alıcı soruyu ele alıyor işte.
Tamam, o zaman hadi buradan açalım konuyu. Kaynak diyor ki, insan bilmediği şeyi sevmez. E peki, Allah nasıl bilinir? Bu bilgi nasıl sevgiye dönüşür?
Güzel soru. Metne göre sevginin olmazsa olmazı, temeli marifet. Yani bilmek, tanımak, idrak etmek.
Hı hı.
Ama bu idrak sadece bizim şu bildiğimiz beş duyuyla sınırlı değil. Kaynak kalp gözü diyor, basiret diyor. Yani içsel bir algıdan bahsediyor.
İçsel bir algı.
Evet. Peki neden Allah'ı severiz? Kaynak birkaç sebep sayıyor. 1. O bizim varlığımızın kaynağı, bizi devam ettiren. 2. Bize karşı sonsuz iyilik sahibi. Metinde El-Muhsin diye geçiyor, yani iyiliğin mutlak kaynağı.
El-Muhsin, evet.
Ve 3. O aynı zamanda mutlak güzel, yani cemal sahibi. Şöyle düşünelim. Hani bize ufak bir iyilik yapana ya da güzel bir manzaraya, bir sanat eserine nasıl hemen bir sevgi, bir meyil duyarız?
Doğal olarak evet.
İşte kaynak diyor ki, bu sebeplerin en kamil, en mutlak hali Allah'ta toplandığı için onu bu yönleriyle tanıyan kalbin onu sevmemesi düşünülemez. Sevgi kaçınılmazdır.
İşte burası çok ilginç. Yani güzellik dediğimiz şey sadece gözle gördüğümüz değil, öyle mi?
Kesinlikle.
Metin diyor ki mesela görmediğimiz halde İmam Ahmet gibi büyük alimleri, sahabeleri niye severiz? Onların ilimleri, ahlakları gibi içsel yani batıni güzellikleri sebebiyle.
Aynen öyle. Hatta daha da ileri gidiyor. Diyor ki bu içsel güzelliği algılayan kalp gözü yani basiret, dış güzelliği gören fiziksel gözden daha kuvvetli olabilir.
Vay be, bu gerçekten de bizim Hani güzellik ve sevgi anlayışımızı bayağı bir sorgulatıyor.
Sorgulatıyor, evet. Ve bu derin sevgi yani muhabbet bir kere kalbe yerleşti mi ardından şevk geliyor. O yoğun özlem hali.
Şevk, özlem.
Evet, şevk dediğimiz şey sevilen ama tam olarak kavranamayan, hani sanki bir perde arkasında olan sevgiliye duyulan o güçlü arzu. Ona daha yakın olma, onu daha derinden tanıma isteği.
Hı hı.
Nitekim bir hadiste geçen dua var ya, "Ya Rabbi yüzüne bakma lezzetini ve sana kavuşma şevkini istiyorum" diye. İşte bu tam da o özlemi ifade ediyor.
Bu yoğun sevgi ve özlem insanı Allah'a daha da yakın hissettirir herhalde. Belki ünsiyet dediğimiz kavram da burada mı devreye giriyor, başta saymıştık ama.
Çok doğru bir nokta. Evet, muhabbet ve şevkin ardından ünsiyet hali geliyor. Ünsiyet, Allah'la bir tür samimiyet kurmak, onunla yakınlık hissetmek, tekellüfsüzlük hali.
Samimiyet.
Aynen. Onu andıkça, onu düşündükçe, kalpte hissettiğin o huzur, yalnızlık hissinin gitmesi. Kaynak diyor ki, ünsiyet, marifet ve muhabbetin doğal bir meyvesi. Seven kalp, sevdiğiyle baş başa kalmaktan, onu zikretmekten büyük bir haz alır. Kalbin Allah'la teselli bulması hali yani.
Anladım. Sevgi, özlem, yakınlık, peki ya rıza? Hani Allah'ın takdirine razı olmak. Bu en zoru gibi geliyor kulağa. Özellikle başımıza kötü bir şey geldiğinde, zorluklar, musibetler karşısında bu nasıl mümkün olabilir? Kaynak bu çelişkili gibi görünen durumu nasıl açıklıyor?
İşte bu, işin belki de en hassas, en kilit noktası. Kaynak burada çok önemli bir ayrım yapıyor. Diyor ki, rıza başına gelen o kötü olayın kendisini sevmek demek değildir.
Ah, tamam, bu önemli.
Bu doğal. Rıza şu, o olayın çok sevdiğin, güvendiğin Allah tarafından takdir edildiğini bilerek, onun hükmüne, onun seçimine itiraz etmeden kalbin teslimiyetle yatışması, sükûn bulmasıdır.
Kalbin yatışması, teslimiyet.
Evet, bunun da farklı seviyeleri var tabii. Ya diyor, sevginin gücü o kadar baskın olur ki acıyı hafifletir. Ya kişi o sıkıntının ardındaki mükafatı, sevabı veya gizli bir hayrı düşünerek teselli bulur, razı olur.
Hı hı.
Ya da en üst seviyede sadece ve sadece sevdiğinin iradesi isteği gerçekleştiği için buna razı olur. Ama bak, burası çok kritik, bu asla günaha veya Allah'ın hoşnut olmadığı bir şeye razı olmak demek değil.
Tamam, yani günahın olmasına razı olmak başka, Günahtan razı olmak başka.
Aynen öyle. Kişi günahın kader olarak Allah'ın bilgisi ve izni dahilinde olmasına teslim olur ama o günahın kulun çirkin bir fiili ve Allah'ın sevmediği bir şey olması yönüyle ondan nefret eder, ona buğz eder.
Anladım.
Hani kaynakta meşhur bir hikaye vardır ya, bedevinin eşeği, köpeği, horozu bir gecede ölüyor.
Evet, biliyorum o hikayeyi.
Sabahta haydutlardan kurtuluyorlar.
İşte o hikaye, görünüşte şer gibi duran bir şeyin nasıl hayra dönebileceğini ve rızanın temelindeki o teslimiyetin, o güvenin ne kadar önemli olduğunu çok güzel anlatır.
Çok netleşti şimdi. Yani muhabbet, şevk, ünsiyet ve rıza. Hepsinin temelinde Allah'ı tanımak yani marifet yatıyor. Ve bunlar birbirini besleyen, derinleştiren manevi haller.
Kesinlikle. Ve kaynak diyor ki, bu yolculuğun zirvesi hem Allah'ın senden razı olması hem de senin ondan bütün kalbinle razı olman.
Aynen öyle. Hatta Metin bu konuda çok iddialı bir şey söylüyor. En büyük, en gerçek lezzet, zevk, Allah'ı tanımak ve onun cemaline yani o eşsiz güzelliğini müşahede etmektir.
Vay.
Diğer bütün dünyevi zevkler diyor, bu manevi lezzetin yanında sönük kalır, bir hiçtir adeta.
Peki, bütün bu konuştuklarımız senin için ne anlama geliyor? Yani bu metin hem güzellik algımızı tekrar düşünmeye itiyor, hem de zorluklar karşısındaki tavrımızı.
Evet, düşündürücü gerçekten.
Acaba sen de İbnü'l-Cevzi'nin işaret ettiği gibi sadece gözünle gördüğünün ötesinde bir güzelliği fark edip sevebilir misin? Ya da hayat önüne zorluklar çıkardığında, hoşuna gitmeyen bir durumla karşılaştığında daha büyük bir resme, ilahi bir hikmete inanarak içsel bir tatmin, bir rıza hali bulabilir misin? Üzerine düşünmeye değer sanki.
Kesinlikle üzerine düşünmeye değer.